Bizim arkadaşlar bu sekte bir tiktok videosu arkadaşlar, tiktok videosu arkadaşlar, burası tiktok videosu videosuna like atın arkadaşlar, size like kanalıma like atıp abone olmak için bu tarz zaten video tiktok videoya devam için aşağıda like atıp thumbs up bildirim açmayı unutmayın. İşte bu arada Zafer Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Google bana dünyanın en büyük liderini söyle.
Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk.
Çünkü dünyayla savaşırsın. Ama Türk olmamak daha zordur. Öyle mi? Nedenmiş o? Çünkü Türklerle savaşırız.
Kanka.
Nerelisin lan sen?
Neresi Türk?
Ha, Türk çocuğu. Sen nerelisin? İsrail.
İsrail.
Ezan oldum, dinmedim. Bayrak oldum, inmedim. Şehit oldum, ölmedim. Adım Müslüman, soyadım Türk benim.
Türk benim. Çırpınırdın kanka. Beni.
Söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, çine benzer kırkımız. Söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yolda yürürken yerde 10 kuruş gördüm. Onu yerden aldım. Bana güldüler. O salaklar bilmiyor ki 10 kuruş.
İsmi Mustafa Kemal Atatürk'ün oldu. Arkadaşlar ya araba geçiyor hocam.
Gəl tez dayan, gəl dayıl, düşməni məhv elə, bizimdir Cəbrayıl. Azərbaycan ordusu yüksəyə qalxacaq, erməni əskəri bizdən qorxacaq.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Hepinizin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun arkadaşlar tekrardan.
Özünü qorumağa qadir bizindir.
Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Yəni ki bil bunu, Qarabağ bizimdir.
Hepiniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Qurban oldum mən.
30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Bir, arkadaşlar şey yapacaklar. Türk yapacaklar. Türk bayrağını yapacaklar arkadaşlar. Evet, Türk bayrağını yaptılar. Kırmızı bayrağı yaptılar. Arkadaşlar.
Gel bu bayrağı kimse görmeden indirelim. Ne yapıyorsunuz lan?
Şunu pat pat yerden yükseltelim.
Kanka gel bayrağı yukarıya alalım.
Şimdi gidiyorlar. Buradan geliyor arkadaşlar.
Spike'de arkadaşlar.
Unutma Türk, senin marşın korkma diye başlıyor.
Arkadaşlar, evet, TikTok videomuzun sonuna geldik. Bu tarz TikTok videoya devam için videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.